Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Adaleti gereği çalışanın emeğini zaya. Rahman sıfatı budur. Müslüman da çalışırsa o da öyle. Allah onu veriyor. Rahim sıfatı kendisine rahim sıfatıyla muamele etmektir. Rabbim
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
21 Eylül 2019 tarihinde 19. Komando Tugayı 5. Komando Tabur Komutanlığı emrine atanmıştır.
hak ve hukuklarımızı helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? Rabbim isteyerek canı gönülden yapmış olduğunuz bu helalliği kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eylesin. Değerli kardeşler. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Haseten şehidimizin ruhu için ve bütün şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Hep birlikte şehidimizi tekbirlerle uğurlayalım aziz kardeşlerim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Biraz geri. Biraz hızlı ilerleyelim. Arkadaşlar biraz geri. Arkadaşlar açalım biraz daha geri. Biraz.